Herkese günaydın arkadaşlar. Yağmurlu bir sabah ve hava derecesi şu anda yaklaşık on beş on altı derece. Evet arkadaşlar, sizlere bugün sabahları kalktığımızda koyunlarımıza işte yemleme, sulama ne gibi işlemlerden geçiriyoruz, onları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, öncelikle sabah şu anda saat beş buçuk. Günaydın kuzucuklar. Nasılsınız bakalım? Tamam tamam. Karnınız acıktı, farkındayım. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle şu kamerayı şuraya sabitleyelim bakalım bir. Nasıl sabitleyeceğiz? Evet arkadaşlar, kuzularımızla beraber bugün video çekeceğiz. Şu anda sizlerle. Durun bakalım bir dakika, dur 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 dur. Hayır hayır, burada ben oturacağım. Bir dakika dur, önce şunu bir silelim. Evet arkadaşlar, ee, gayet güzel bir yağmur yağıyor. Hayır hayır. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bakalım yemliklerimiz. Evet, yemlerimiz yenmiş akşamdan. Ne haber maço? Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Öncelikle bakalım suyumuz. Suyumuz az kalmış, yarım. Ee, akşamdan ben mutlaka yiyecek yem bırakıyorum arkadaşlar. Ee, olmazsa olmaz. Çünkü e, hayvanlar akşamları da boş bırakmıyorum. Evet, yiyin bakalım. Az bir şey kalmış. Onları da şey yapalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Öncelikle hayvanlarımıza yemini vereceğiz. Ee, onlar biraz yem yemeye başlasınlar. Ondan sonra e, sizlere Romanov koyunla ilgili bazı sorular geliyor. Ben de tabii ki <coughs> bu işin uzmanı olmamakla beraber elimden geldiği kadar kendi tecrübelerimi size aktararak e, sizlerle bunları paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi hep beraber gelin bakalım. Önce yemimizi verelim. Dur lan dur, dur, dur. Maço.
Geldim. Geldim, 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 geldim. Dur bakalım. Dur. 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 Evet, felaket yağmur yağıyor. Bir dakika, müsaade edin. Bir dakika. Evet. Şu anda yemlerini attım. Şimdi suyunu tazeleyeceğim. Arkadaşlar, bir dakika şunu dökeyim de. Sandalyemizi alalım. Evet. Şöyle oturalım bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyunlarımız gayet iştahlı, afiyetle. Ufak nerede? Ufak da orada. iki, üç, dört, beş. Tamam, hepsi yiyor. Şöyle kameramı, şey, mikrofonu da şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, şimdilik e, Koyunculukta benim öğrendiğim, benim e, gördüğüm, kendim bizzat birebir yaşayarak deneyimlediğim e, bazı olayları size anlatmak istiyorum. E, bunlar olmazsa olmaz diyebileceğimiz bazı olaylar var. E, çünkü e, bu olaylardan dolayı ben e, ilk aldığımız üç tane kuzu yavru olarak e, ikisini kaybettik. Burada işte e, belki bilinçsizce bir davranış ya da işte zamanında ilacı bulamamamızın kaynaklanmış olduğu bir olaydan dolayı iki tane kuzumuzu kaybettik geçen sene. Ee, ilk Angela'yı almıştık. Angela ile beraber üç kardeşti bunlar. Ee, Angela dişi, e, iki dişi bir erkek almıştık bir abimizden. Sağ olsun bizi kırmadı, verdi. Dolayısıyla e, tabii ki burada insanlar e, böyle Türkiye'deki gibi işte çelerme aşısı olsun, şu olsun, bu olsun, bunlara çok fazla ehemmiyet vermiyorlar. E, konu koyun olunca da e, çünkü çok fazla e, talep olmadığı için burada e, insanlar, yani daha çok Müslüman kesim daha çok koyun tüketiyor. E, dolayısıyla biz de hayvanları aldığımızda e, aşılarını e, aslında aşı yapılması gerektiğini biliyorduk ancak aşıyı nereden temin edeceğimizi bilemediğimiz için bulamadık, bile bulamadık. E, çok zor bulunuyor. E, karma aşı dediğimiz, çelerme aşısı dediğimiz. Dolayısıyla iki tane hayvanımızı kaybettik. E, ondan sonraki tabii ki deneyimler yavaş yavaş başladı. E, ondan sonra Angela çok zayıf düştü ki Angela da şu kadar çıktı. Yani taş çatlasın iki aylık falandı, yani şu kadar bir şeydi. Yavruydu. E, Angela çok rahatsızlandı. E, ondan sonra e, kayınpeder sağ olsun bir antibiyotik iğne, solüsyon daha doğrusu getirdi. Ve e, o solüsyonu vurmamı söyledi. Dedim koyunlar için mi? Vallahi ben dedi ineğe de vuruyorum dedi. E, domuza da vuruyorum dedi. E, iş görüyor dedi. E şimdi onu da kaybetmektense yani en azından denemekte fayda var dedik. O iğneyi yaptık. Ki ben o zamanlar iğne dahi yapmasını bilmiyordum. Yani cesaret edemiyordum. Kayınpeder bir, bir iki defa gösterdi. Daha doğrusu kayınpeder yaptı iğneyi. Ee, o gün bugündür kendi iğnelerimizi biz kendimiz yapıyoruz. Kendim yapıyorum yani. Ve Angela'yı kurtarmış olduk arkadaşlar. Ee, tabii ki bu moral bozukluğuyla, yani üç hayvan aldık. iki tanesi öldü. Ve bir tanesini yaşatabildik. Ee, antibiyotiğini düzenli bir şekilde verdik. Tabii ki e, yani hayvanlar e, zannediyorum anne, anne sütünü çok fazla almadılar. Ya da ağız sütü dediğimiz e, çok fazla bir şekilde almadıklarını e, düşünüyorum. Dolayısıyla yani bundan dolayı kaybetmiş olduk kuzularımızı. E, ondan sonra düşündük, taşındık. E, yani madem bu işi yapacağız, yani en azından ben bu işi yapacağım. Değil mi Şans?
E, tam o dönemde e, kayınpeder şansı getirdi. Daha üç günlüktü. Doğmuş, daha göbek kordonu dahi e, düşmemiş. Yani böyle hafif kanlı, pıhtılaşmış artık göbek kordonu. E, onu getirdi. Al dedi, buna da bak dedi. Hayırdır dedim. İşte e, bir arkadaşının koyunları var. Dışlamış bu yavruyu. E, emzirmiyor. Emzirmediği için de bana getirdi. Biz tabii ki biberonla, bebek mamalarıyla arkadaşlar. Bebek mamaları. Yani Türkiye'de işte Milupa e, ya da Aptamil tarzındaki e, çok fonksiyonlu vitamin katkılı ya da mineral katkılı e, toz besi, yani süt tozuyla besledim ben e, şansı. Şans burada. Gel bakalım şans. Ve e, tabii ki burada biraz daha bilinçlendik. E, göbek kordonunu e, batikonla sildim. Antibiyotik, yani e, antiseptikle dezenfekte ettim. Yani steril bir şekilde getirmeye çalıştım. E, bunu da sağ olsun bu dönemde e, Türkiye'den veteriner hekim Ahmet Mert sağ olsun e, bana çok desteği oldu. Çok katkısı, çok faydası oldu. E, işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Sürekli yedi yirmi dört neredeyse e, bana zaman ayırdı. Onun hakkını da ödeyemem. E, sağ olsun buradan izliyorsa ona da selam olsun. E, yani şansa, tabii ki şans dediğim ismini şans verdik çünkü e, ölmek üzereydi. Yani anne bakmıyor, anne emzirmiyor. E, geldi yaklaşık dört gün, beş gün hiçbir şey yemedi, içmedi. Yemeden içmeden kesilmiş bir vaziyetteydi. Resmen kaburgalar, kemikleri sayılacak vaziyetteydi. E, işte dediğim gibi bebek mamasıyla, e, bebek sütüyle daha doğrusu, yani Aptamil tarzındaki sütle biz bunu bu şekilde büyüttük. Ve ondan sonra baktık ki artık kurtuldu vaziyetine geçti. Ee, öksürüğü başladı. Öksürüyor, sürekli öksürüyor. Ciğerlerinde bir takım sorunlar var diye. Ee, ondan sonra kayınpederin vermiş olduğu o antibiyotik iğneyi e, çok az dozda veterinerimize danışarak e, bir milim değil de sıfır nokta bir milim vermemi söyledi. İki gün, üç gün arayla vermemi söyledi. Yani iğne vurmamı söyledi. Tabii ki şimdi ufacık yavru, e, yani fare kadar çıplak neredeyse. E şimdi kasa vurmak gerekiyor. İşte e, hayvanın arka bacağından, baldırından hafif şöyle vuruyorum. Daha bir iki milim sokmadan kemiğine değdiğini hissediyorum. E, yani zor bir dönem atlattık. Benim için hep bunlar tecrübe oldu arkadaşlar.
Çünkü daha önce ben e, hayvancılık yapmadım. E, kendi koyunlarımla e, bunu deneyerek, yaşayarak öğreniyorum. E, elimden geldiği kadar en iyi şekilde hayvanlarıma bakmaya çalışıyorum. Çünkü e, şu anda Şans ve Angela, yani saf Romanov olduğunu öğrendikten sonra ben ekstradan sonradan işte Madame ve Macho'yu e, ilave ettim Romanov olarak. E, yani amaç burada tabii ki ileriki dönemde, yani bu bir sene olur, bir buçuk sene sonra olur. E, bunlardan yavru elde edip bu yavruları e, saf olanları ve dominant olanları kendime ayırıp diğer daha hafif zayıf olan, yani karakteristik olarak, genetik olarak, yapı olarak biraz daha zayıf olanları e, kesime ayırmayı düşünüyorum. E, sonra da düşündük. E, yani Romanov, Romanov, tamam, Romanov gayet güzel bir ırk. E, et verimi bir Merinos'a göre daha düşük arkadaşlar. Ama tabii ki Romanov'un artıları olduğu gibi eksileri de var. Örneğin mesela ben örnek vermek gerekirse Romanov'un etki, e, artıları nelerdir? Romanov arkadaşlar e, ergenliğe çok çabuk ulaşıyor. Yani üç buçuk dört aylıkken çiftleşmeye hazır hale gelebiliyor. Ama tabii ki üç buçuk dört aylık bir hayvanı çiftleştirmek ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıklı yavrular elde edebilirsiniz? O ayrı bir soru. Ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani en az bir sekiz dokuz on ayını bitirmiş olması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim kendi fikrimce. Ee, ne diyordum? Unuttum. Evet. Heh, artıların eksilerinden bahsediyordum. Şimdi e, dediğim gibi Romanov'un artıları şunlar. E, çok çabuk ergenliğe ulaşabiliyor. Çiftleşmeye çok çabuk e, adapte olabiliyor ve çok çabuk girebiliyor kızgınlığa. Koça çok çabuk gelebiliyor. E, neredeyse sekiz ayda bir yavru yapabiliyor. İlk yavrusunda genellikle, yani ben şunu genellikle yani bunu bilerek ya da yaşayarak söylemiyorum. Duydu, duyduklarım ve gördüklerimle ilgili bağdaştırıyorum. Şimdi bizdeki tabii dişilerimiz üçü de maşallah e, gayet sağlıklı şu anda, gayet e, zinde hayvanlar. E, şu anda e, Angela ve e, Madame Koç'a geldi. Yani Koç'a geldi derken Macho'yla çiftleştiklerini gördüm. E, süngerleme olayına hiç girmiyorum. Çünkü bende üç tane dişi hayvan var. E, dolayısıyla yani takip etmek için öyle bir sıkıntım yok. Zaten üç tane hayvan var. E, Yavrulama olayı sekiz ayda bir koça geliyor, eşe geliyor. Ve e, ilk yavrusunda, ilk e, batımında arkadaşlar bir, yani yüzde seksen bir yavru veriyor. Ama yüzde yirmi iki ikiz verme oranı da yüksek. Yani yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında ikiz de verebildiğini biliyorum. Şimdi tabii ki ben kendi hayvanımdan bunu kendim gözleyeceğim ve daha net bir şekilde de söyleyebileceğim sizlerle. Ki ileriki dönemlerde videolarımı zaten paylaşacağım. Çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Ee, ikinci koç katımında, yani ikinci sekiz aylık e, gebelik döneminde en az iki, en fazla dört olduğu söyleniyor. Yavru verdiği söyleniyor. Üçüncü katımda, koç katımında arkadaşlar dört, beş, altı hatta sekize kadar çıktığı söyleniyor. Ben bizzat üç doğum yapan, üçüncü doğumunu yapan bir Romanov dişisinden altı tane yavru, altı tane yavru verdiğini gördüm. Ancak şimdi burada benim kanaatimce yani bu hayvanın iki tane memesi var. Bana göre eğer iyi bir anne ise çok rahat bir şekilde üç tane yavrusuna çok rahat bakabilmeli. Yani iyi bir anne ise. Eğer değilse zaten iki yavruyu zaten otomatikman bakacak. Yani dışlamazsa eğer. Dolayısıyla yani hayvanın çok fazla yavru elde etmesi aslında bir bakıma e, yani atıyorum işte altı tane yavru oldu da üç tanesi öldü de üç tane elimde kaldı. Yani olay ticari olarak baktığınız zaman evet e, firesinden beraber yine avantajlı durumda. Ancak tabii ki önemli olan şu benim kanaatimce. Şimdi bende sekiz on tane hayvan var. Dolayısıyla bunlara e, birebir ilgilenmek çok fazla koymuyor bana. Ama yarın bir gün bu sayı çoğaldığı zaman elli, yüz, yüz elli, iki yüz olduğu zaman bunlarla tabii ki teker teker ilgilenmek e, takdir edersiniz ki biraz imkansız gibi olacak. E, yani hayvanın yavru yapmasından öte iyi bir anne olup kendisi bakması. E şimdi beş tane yavru verdi. Mesela atıyorum şans beş tane yavru verdi. E iki tanesine, üç tanesine kendisi bakabiliyor, bakabilirken iki tanesine bakamayacak. E kim bakacak ona? E ben bakacağım. E ben baktığım zaman bu sefer ne olacak? İster istemez o yavrunun maliyeti de artacak. Yani beş tane yavruya üçünün onun bakması, ikisinin benim bakmam yerine üç tane olsun ama üçüne de o kendisi baksın. Kendi anne olarak kendisi baksın diye düşünüyorum. Yani benim fikrim bu. Ee, dediğim gibi artıları bunlar. Eksileri ise arkadaşlar, e, Romanovlar erkekleri doksan kiloya kadar çıktığını biliyorum. Çıktığını da gördüm. Hatta yüz on kiloluk olan bir tane Romanov koç da gördüm.
E, ama genel olarak erkekler kırk beş ile altmış kilo arasında. Yani eğer zayıf bakıldıysa, iyi beslenmediyse kırk beş kilolarda falan oluyor hayvanlar. Ee, eğer iyi bakılırsa, çok çok iyi bakılırsa ki ben yani bundan eminim çok iyi bakıyorum. Çünkü ben arpasını, yulafını, buğdayını, çavdarını, kenevirini, efendime söyleyeyim e, vitamin e, preparatları, e, özel peletler şeklinde bunları veriyorum. Artı ayda bir mutlaka e, vitamin aşısı, B vitamin aşısını ayrı vuruyorum. on beş gün sonra A, D, E, F vitaminlerini ayrıca vuruyorum. Ee, bir de üçüncü bir aşımızda, yani vitamin katkılarında e, selenyum ve E vitamini arkadaşlar. Bunlar hayvanlar için olmazsa olmaz. Şimdi diyeceksiniz ki yani hayvanı her iki haftada bir delik deşik ediyoruz. Yani e, ediyoruz ama yani netice itibariyle yani bu hayvan bunu doğadan şu anda e, alamayacağına göre, e, şu anda bizim meramız olmadığına göre, e, burada baktığımıza göre ve biz yani ete ağırlık vermek istediğim için ben çok fazla gezinmesini de istemiyorum. E zaten diyeceksiniz ki çok fazla büyük bir alanım yok. Yani hayvan gezinmesi, e, evet bırakıyorum, her gün bırakıyorum, dolaşıyorlar. Şimdi bugün yağmurlu olduğu için dışarı çıkarmıyorum. E, mutlaka ve mutlaka gezinmesini istiyorum. Yani hayvan stresini atıyor. Daha stresli oluyor, daha huzursuz oluyor. Öyle söyleyeyim ben size. E, dediğim gibi negatif, e, eksi yanları, tamam kızım, tamam, tamam. Özledin mi sen beni? Ne oldu? İşte bu arkadaşlar. Şansımız bu. Bak gör kameraya. Merhaba de. <laughs> ee, ne, eksi yanlarından bir tanesi et veriminin biraz daha düşük olması. Yani bir merinosla e, kıyasladığın zaman et verimi biraz daha düşük. Yani yüzde elli oranında. yüzde elli elli beş oranında et verir. Yani elli kiloluk bir hayvan olduğunu düşünün. Fazla deyin ki şimdi şansımız elli kilo kestik. Buradan elli kilodan alabileceğimiz bizim maksimum yirmi beş, bilemediniz yirmi altı, yirmi yedi, otuz demez. Öyle söyleyeyim ben size. Tamam kızım, tamam, ne oldu? Dur, konuşturmuyorsun ama beni. Tam, tamam, dur, kirletme üstüme. Tamam, tamam. Sen şöyle gel bakalım yanıma, gel. Gel yanıma, gel. Evet, dediğim gibi et oranı biraz daha düşük oluyor. Yani bir merinos'la kıyasladığın zaman et oranı biraz daha düşük. Merinos'ta biraz daha yüksek. Şimdi burada bende dört tane de merinos e, koyunum var. Üçü beyaz, bir tanesi de siyah olan. O biraz kır, kırçıllı kahverengiye dönecek gibi. E, Merinos'ta arkadaşlar, yani ben bunu görmedim, yaşamadım, deneyimlemedim ama bildiğim kadarıyla, çünkü Merinos'ta aldığım kişi e, Arçil, biliyorsunuz e, çiftliği var kendisinin. Yaklaşık üç yüze yakın hayvanı var. Değişik, kar, karışık yani hayvanları var. Ve e, daha çok Merinos'tan daha fazla et olduğunu kendisi de zaten söyledi. Yani atıyorum elli kiloluk bir Merinos'la kestiğiniz zaman e, alacağınız et sayı, e, kilogram olarak, et olarak e, en az otuz beş Tamam kızım dur, ısırma. Isırma. Tamam. En az otuz beş kilo. E şimdi baktığın zaman yani burada bir on kilo artısı var Merinos'un. Ama Merinos'un da şöyle bir eksi yanı var. Ee, bir yavru. En fazla eğer çok çok şanslıysanız iki yavru verme gibi bir e, lüksünüz olur. E, onlar da bildiğim kadarıyla her sekiz ayda bir, on, senede bir kere e, koça gelebiliyorlar. Ancak tabii ki ben bunu çok rahat bir şekilde gözlemledim. Örneğin mesela beyaz pamuğu ilk aldığımda e, ufak geldi. Yaklaşık sekiz on kilo civarındaydı. Ve şu anda yaklaşık bir buçuk aydır bende. Ve şu anda arkadaşlar otuz kiloya yaklaştı. Yani oldukça güzel et e, tutuyor ve e, daha çabuk e, izleyip, yani gözlemleyebiliyorum. E, daha çabuk şey yapıyor. E, kilo alıyor hayvan. Öyle söyleyeyim ben size. E, dolayısıyla e, Merinos'u da tabii ki biz kendimiz için düşünüyoruz. Merinos'u. E, bir de e, kendi ırkımızda olduğu için. E, bu arada beyazlarımız bizim Bursa, Bursa e, neydi o? Bursa Merinos. Karacabey, Karacabey Merinosu. Bursa Karacabey Merinosu. Siyah değil, o farklı. E, dediğim gibi öbür ahırımız da bittikten sonra bunları ayıracağım. İşte bir ahırımız Merinos, bir ahırımız Romanov olacak. Tabii ki Romanovlar arkadaşlar ciddi anlamda e, yani ileriki dönemde ticaretini düşündüğüm bir alan olacak. Yani hayvanı alıp da e, işte gebe alıp da üretmek değil amacım. Yani ufaklıktan alıp büyütüp hani hayvanı daha iyi bir şekilde geliştirmek. Yani şimdi sekiz dokuz aylık bir koyun almışsınız ama e, ömrü boyunca sekiz ay boyunca dokuz ay boyunca çok iyi beslenememiş. E, o bana göre değil. Yani ben ufaktan alayım, ben besleyeyim. Evet, zaman kaybım olacak, maddi yem kaybım olacak belki ama en azından içim rahat olacak. Yani en azından hayvanı ufaklığından beri ne yedirdiğimi biliyorum, nasıl beslediğimi biliyorum, nasıl vitaminlerle desteklediğimi biliyorum. Yani en azından bu şekilde içim rahat olacak. Hayvanın sağlığı da benim için gayet de e, önemli bu durumda. Evet, dediğim gibi artıları eksileri bunlar. Tabii ki e, en çok bunu sordular. Bu, yani bu soru sor, e, çok geldi bana. İşte bu da bizim e, Angela'mız, Angie. Hadi bakalım, tamam, ne istiyorsun? Tamam. Ama bak konuşturmadın beni. Bak takipçilerim sana kızacak. Diyecek ki çok yaramaz bir kuzu bu. Artık kuzu da değil, koyun oldu değil mi? Oh. Evet, ufakken nazik seviyordum. Şimdi artık biraz daha sert seviyorum. Evet arkadaşlar, e, artıları eksilerini e, sizlerle paylaştım. E, sabah şu anda saat dediğim gibi beş buçuk altı oldu. Hava aydınlandı, ağardı. E, güzel bir yağmur var. Bereketli bir yağmurumuz var.
Ee, hava, hava ısısı da bakın şu an kuşlar da gidiyor içeri. Hava ısısı da gerçekten şu anda e, on iki on beş derecelerde. Hafif de rüzgar olduğu için tabii ki üşütüyor. Ee, evet. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, eğer ki sormak istedikleriniz ya da merak ettikleriniz varsa, mesela e, işte çelerme aşısı nasıl vurulur? Onun bir videosunu çektim ben size. Onu paylaştım. Ee, tabii ki işte ilk aldığımızda işte Maço'da, e, efendime söyleyeyim Madam'da, ağızda ektima dediğimiz ağız yaraları vardı. Onun tedavisinin videosunu çektim. Yani e, zannediyorum ki elimden geldiği kadar e, videolarla sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Yani daha önce ben o ağız yarasını, ektimayı tedavi etmedim. Sizle beraber videoda bunu paylaştım. Ve e, sonra da gösterdim size iyileşmiş halinde. E, bunları sizlerle paylaşıyorum. Siz de bunları eğer ki bu işte e, düşünüyorsanız bunlara dikkate almanız için sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Çok fazla uzun değil, çok fazla da kısa değil, orta halli bir video oldu. Ee, dediğim gibi e, sormak istediğiniz ya da görmek istediğiniz ne tür videolar varsa onları bizlerle, e, bizlere yorumlar bölümünde bunu yazarsanız ben de sizlere elimden geldiği kadar fırsatta buldukça bunu size paylaşacağım, çekeceğim ve internete